Evet, Cem Açıkgöz, artık çok az bir zaman kaldı. MHP lideri Devlet Bahçeli önümüzdeki saat dilimlerinde bulunduğumuz bu alanda Yavuz Selim Meydanı'nda Amasya'da olacak. Burada kendisini bekleyen hem partililere hem de vatandaşlara seslenecek MHP lideri Devlet Bahçeli. Bizim de sabah saatlerinden itibaren Amasya'da haber nöbetimiz devam ediyor. Özel konuklarımızla özel yayınlarımızı sürdürüyoruz. Yanımda değerli bir konuğum var. Milliyetçi Hareket Partisi Tokat Milletvekili Sayın Yücel Bulut. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Efendim aslında bugün mitingde yeni bir sayfa açılıyor. Normalde Eylül ayında başlamıştı mitingler, aday belli karar net temasıyla, ama bugün aziz milletim sıra sende diyerek ilk mitingi Amasya'da başlatıyor MHP lideri Devlet Bahçeli.
Evet.
Neler söylersiniz, nasıl bir miting bekliyor bugün?
Evet, Eylül ayından itibaren başlatmış olduğumuz ve büyük bir coşkuyla gerçekleşen bölge mitinglerimiz sonrasında yeni bir temayla ilk il mitingimizi de bugün Amasya'dan başlatmış oluyoruz Sayın Genel Başkanımızın katılımlarıyla. Tabii Amasya sembol bir şehir. Bundan bir asır önce milli mücadelenin sembolleşen, abideleşen kentlerinden bir tanesi. Ortaya koymuş olduğu iradeyle, Amasya tamamında ortaya koymuş olduğu iradeyle o yokluk günlerinde, o zor günlerde Türk milletinin esareti asla kabul etmeyeceğini, tarih boyunca hür yaşadığı gibi kainatın son gününe kadar da hür ve bağımsız yaşamak iradesini haykıran bir şehir. Ve biz de ilk il mitingimize böyle sembolleşmiş bir memleketten, bir kentten başlıyoruz. Hem Şehzadeler şehri, yani tarihimizin, 1000 yıllık tarihimizin arka planlı bir miras gibi bugüne taşıyan ve buradan da geleceğe ışık ve projeksiyon tutan özel bir memleket. Selçuklu Kalkanı burası ve buradan da Türk milliyetçileri bir kere daha tüm dünyaya 2023 yılında, yani Cumhuriyet'in 100. yılında dün olduğu gibi bundan sonra da kainatın son gününe kadar Anadolu'nun bir vatan yurdu, bağımsız bir Türk toprağı olacağını haykırmak üzere Bismillah dediler. Büyük bir heyecanla, şevkle, kadrolarımızla, teşkilatlarımızla, belediye başkanlarımızla biz de burada hazırız. Liderimizi büyük bir sabırsızlıkla bekliyoruz. Vereceği mesajların çok önemli olacağına inanıyoruz. İnşallah bugün bu Selçuklu Kalkanı'ndan bir kere daha Anadolu'da yeni bir meşaleyi yakmış olacağız.
Evet efendim, adım adım 2023 aday belli karar netten adım adım 2023 14 Mayıs'a doğru temasıyla aslında bugünkü miting yapılıyor. Seçim tarihi de belli oldu artık, 14 Mayıs'ta yapılacak seçimler netleşti. Bu kapsamda aslında altılı masa toplantılarına değinmek isterim. Zira seçim tarihi açıklansın, biz adayımızı öyle açıklayacağız dediler. Adayı açıklamadılar, toplantılar devam ediyor. Bir yandan da Cumhurbaşkanı'nın adaylığını tartışma konusu olarak öne sürüyorlar. Siz neler söylersiniz efendim bu noktada?
Şimdi tabii ki seçim tarihiyle birlikte adayların açılacaklarını ilan ettiler. Seçim tarihi de belli oldu. Yeni toplantılarına başladılar. Yine bir aday netleşmesi söz konusu değil.
Gelen açıklamalardan kısa vadede de bu ismi belirleyebilecekleri artık öngörülmüyor. Şu an izledikleri strateji Türkiye'yi bir kaotik ortama sürüklemek, bir belirsizliğe sürüklemek. Bir yandan da önünde hiçbir hukuki engel olmayan Cumhurbaşkanımızın adaylığı sürecini de tartışmaya açmak suretiyle eski Türkiye'ye duyulan özlemi kendi iç dünyalarında bir kere daha deşifre etmiş oldular. Yani Cumhurbaşkanlığı belirleyemeyen, her Cumhurbaşkanlığı seçimini bir kaos iklimine sürükleyen, dış güçlerin ve küresel iklimin taşeronluğuna talip olmuş kadroların uzantısı görünümünü bir kere daha sergilemeye başladılar. Türk milleti tabii olanı biteni çok iyi değerlendiriyor ve ortaya koymuş oldukları bu kirli yönetim anlayışını, defolu yönetim anlayışını da iyi bir süzgeçten geçiriyor. Mitinglerimizde günden güne artan coşku, Cumhur İttifakı'na yönelik günden güne büyüyen ve yükselen sevgi, toparlanma ve güçlenme eğilimi de tabii Türk milletinin bunlardan kendi gelecekleri için bir çare olmayacağına ilişkin inancının da pekiştiğini gösteriyor. Dolayısıyla şu tarihe kadar açıklayamadıkları adaylarını bundan sonra da çok sağlıklı bir şekilde belirleyebilecekleri inancında değiliz. Herhalde 14 Mayıs'tan sonra aday açıklamayı düşünüyorlar. Seçimden sonra biz o arada muhtemelen büyük bir coşkuyla Anadolu insanının da omuz vermesiyle bu seçim sürecini 2023'ü Cumhurbaşkanımıza açık ara oyla inşallah Cumhurbaşkanı seçtirerek tamamlamış olacağız. Ve Türkiye yeni bir yüzyılın önünü açacak inşallah.
Yeni yüzyıl dedik efendim. 14 Mayıs seçimleri neden önemli?
14 Mayıs seçimleri şundan dolayı önemli. Birincisi tabii ki çok uzun bir süredir Türkiye'nin gerçek manada tam bağımsızlık arayışı küresel bir kuşatmayla dört bir yandan zincirlenmek isteniyor. Ayakları yere basan, milli mücadeleyle beraber haykırmış olduğu bağımsızlık anlayışını, ekonomik bir bağımsızlık anlayışına, tam anlamıyla siyasi bir bağımsızlık anlayışına taşıyan bir iradeyi sabote etmek konusundaki gayretler son 10-15 yılda çok zirve bir noktaya ulaştı. 15 Temmuz'da da artık tamamen ete kemiğe bürünmek suretiyle bir kalkışma haline geldi. Yani Türkiye bağımsızlık arayışlarının tamamen sekteye uğratılacağı, geri dönüşsüz bir işgal girişimiyle karşı karşıya bırakılacağı bir senaryoya muhatap kılındı. Türk milleti büyük bir basiret örneği göstererek 15 Temmuz'u defetti. Fakat 15 Temmuz gecesi milletin vicdanında mahkum olanlar ve hadleri bildirilenler 15 Temmuz gecesi yarım kalan planlarını Cumhuriyet'in 100. yılına denk gelecek 14 Mayıs'ta gerçekleşecek seçim vasıtasıyla bir kere daha bu hezeyanlarını canlandırma telaşına düştüler. Dolayısıyla meşru ve demokratik bir seçimi demokratik bir seçim olmaktan çıkartıp Türk milletinin tasfiyesi için 15 Temmuz gecesi yarım kalmış planın, eylem planının devamı olarak tasarlamaya başladılar. Ve Amerika Birleşik Devletleri en yüksek perdeden Türkiye'de muhalefeti destekleyeceğini ilan ederek bu seçimlerde açık bir şekilde taraf olduğunu ortaya koydu. Ve her türlü provokatif anlayışla Türkiye dört bir yanından kuşatılmak isteniyor. Şimdi dolayısıyla 2023 yılı elbette ki bizler açısından Türk milletinin iradesinin bir kere daha tecelli edeceği demokratik bir seçim olmak Durumunda. Bu konuda da gayret gösteriyoruz ve demokratik toplantılarımızı tertip ediyoruz. Ancak tüm bu tablonun toplamından görünen bir şey var ki birileri için bu mesele bir seçim meselesi değil. 100 yıldır bağımsız bir şekilde bu coğrafyada var olan bir devletin tasfiyesi, yeniden diz çöktürülmek istenişi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin parçalara ayrılmak suretiyle emperyalist şebekelerin oyun alanı haline getirilmesi için bir geçiş, bir perde olarak tasavvur ediliyor. İşte biz de bu oyunları boza boza gelen bir kadro olarak inşallah 2023 yılı seçimlerinde Türk milleti üzerine oynanmış en keskin, en net oyunlardan bir tanesinin yine Türk milletinin azim ve kararıyla bozulacağı bir milat olarak görüyor ve kabul ediyoruz. Bu yüzden çok önemsiyoruz. İnşallah bu yükü de aştığımızda, inşallah bu oyunu da bozduğumuzda, inşallah emperyalizmin ördüğü bu seti de yıktığımızda Türk milletinin sonsuza kadar önünün açılacağı, bir refah toplumunun el birliğiyle inşa edileceği, kendi enerji kaynaklarımıza sahip çıkacak, kendi deniz saha alanlarımıza sahip çıkacak, önümüzü gelecek nesillerle beraber açacak yeni bir faslı aralayacağız. O yüzden de tarihi bir misyon, bu alanda bulunan herkesin tarihi bir misyon üstlendiğine inanıyor. O şekilde de hazır bulunuyoruz burada.
Şunu da sormak isterim. MHP lideri Devlet Bahçeli geçtiğimiz grup toplantısında 2023 seçimlere yaklaştıkça zehirli yılanlar teker teker sürünerek gün yüzüne çıkmaya başladı dedi. Bu kapsamda da son birkaç haftadır özellikle Batı medyasında yine İsveç'in de dahil olduğu özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve Cumhur İttifakı'nı hedef alan çirkin provokasyonlar da yapılıyor. Şimdi Amasya önemli efendim. Birkaç yıl önce aslında burada milli mücadelenin kilit taşlarından bir tanesi. Milletin istikbalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır deniliyordu Amasya Genelgesi'nde. 2023'e baktığımızda da küresel ve bölgesel anlamda yükselen bir Türkiye var. Bu kapsamda değerlendirmeniz ne olur?
100 yıl öncesiyle bugün arasında fıtrat itibariyle, kan itibariyle, duruş itibariyle değişen bir şey yok. O zaman Anadolu çocukları Amasya'da, Amasya Takviminin altına imza atmakla meşgullerdi. Damat Ferit ve arkadaşları da İstanbul'dan Türk milletini tarihi bir kuşatmayla karşı karşıya bırakan emperyalist çetelere taşeronluk yapmakla meşgullerdi. Bugün biz buradayız. Milli mücadelenin evlatlarının torunları olarak o mirası taşıyoruz. Birileri de genel başkanımızın işaret ettiği gibi yavaş yavaş şu üstüne çıkan yılanlar da Damat Ferit'in mirasçılığını büyük bir kıvançla ve ihtiyarla taşımaya devam ediyorlar. Tarih defalarca Damat Ferit'in çocuklarıyla Anadolu çocuklarını bu coğrafyada karşı karşıya getirdi. Her daim Damat Feritler kaybetti, Ali Kemaller kaybetti, Anadolu çocukları kazandı. Dolayısıyla şu meydanda gördüğünüz Anadolu çocuklarının yürekleri milyon tane Damat Ferit'e yeter, milyon tane Ali Kemal'e yeter, onların ağababalarına yeter. Zerre kadar şüpheniz olmasın ki şu an finalini yaşayacağımız son Damat Ferit Anadolu kavgasını da yine Anadolu çocukları kazanacak. Onların tecessüm ettirdiği Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız, onların liderliğini kabul ettiği Sayın Devlet Bahçeli, Onların şahsında temsil edilen bu değerler bir kere daha galip gelecek ve bu su yüzüne çıkmış yılanlar inşallah duamız odur ki bir daha hiç çıkmamak üzere ait oldukları yere, bataklığın dibine doğru gönderilecekler.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz İdil Hanım.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Cem Açıkgöz yayın konuğu MHP Tokat Milletvekili Sayın Yücel Bulut oldu. Artık çok az bir zaman kaldı. MHP lideri Devlet Bahçeli önümüzdeki dakikalarda bulunduğumuz bu alanda Amasya'da Yavuz Selim Meydanı'nda olacak. Peki hangi mesajları verecek? Bizler de merakla takipçisi olacağız diyelim ve sözü Amasya'dan bir kez daha başkent Ankara'ya bırakalım.